Merhaba, Halk Yatırım YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda yirmi bir Mart tarihli T C M B Haftalık Menkul Kıymet İstatistikleri raporunu inceleyeceğiz. T C M B verilerine göre yabancı yatırımcılar on beş Mart iki bin yirmi dörtte sona eren haftada hisse senetlerinde net yüz elli altı milyon dolar satış yaparken son bir yılda kümülatif bir nokta elli iki milyar dolar para girişi oldu. Devlet iç borçlanma senetlerinde net yetmiş milyon dolar satış yapılırken son bir yılda kümülatif bir nokta doksan dört milyar dolar para girişi oldu. Endeksimizin yüzde üç nokta elli yedi düştüğü haftada Garanti, Yapı Kredi Bankası, Akbank hisselerinde para girişi, Aselsan, Hektaş ve Ereğli hisselerinde para çıkışı görüldü. Bu rakamlar ile son bir yılda hisse senedi ve tahvil bono piyasalarında toplam üç nokta kırk altı milyar dolar para girişi gerçekleşti. Raporumuzu anlatmış olduk. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. İyi günler dileriz.